Yeniliğin eğitimle buluştuğu Digi-Skills SEN'e hoş geldiniz. İş Paketi 2'de, özel eğitim ihtiyaçları öğretmenleri için dijital kaynaklar ve öğrenme sonuçları hazırlıyoruz. Gelin, yolculuğumuzun sonuçlarına dalalım. Projemiz AB tarafından ortaklaşa finanse edilmektedir. 21. yüzyıl için özel eğitim öğretmenlerini güçlendirmeye odaklanmıştır. Hedefimiz, dijital becerileri artırmak ve SEN eğitiminin kalitesini artırmak. İlk olarak kapsamlı bir dijital öğrenim müfredatı hazırladık. Bunu, özel eğitim öğretmenlerinin dijital ortamda gezinmesi için bir yol haritası olarak düşünün. Ancak müfredat sadece başlangıç. İlgi çekici öğrenme içeriği, öğrenme modülleri, videolar, infografikler, podcastler ve daha fazlasını geliştirdik. Farklı öğrenme stilleri ve tercihlerine adanmış öğrenme modüllerimiz aşağıdaki gibidir. Modül 1. Etkileşimli videolar kaydetme ve oluşturma. Modül 2. İnfografik ve poster oluşturma. Modül 3. Podcastleri düzenleme ve oluşturma. Modül 4. Mesleki gelişim, mevcut çevrimiçi SEN kaynaklarını arama ve bunlardan yararlanma. Modül 5. Eğitim amaçlı web siteleri, bloglar ve wikiler oluşturmak. Modül 6. Çevrimiçi etkileşime uygun, alakalı ve ilgi çekici sunumlar oluşturmak. Modül 7. Öğrenciler için çevrimiçi iletişim ve katılımcı ortamlar oluşturmak ve yönetmek. Modül 8. Öğrenci başarısını ve sürekli başarıyı denetlemek için dijital portföyler oluşturmak ve kullanmak. Modül 9. Öğrenmenin oyunlaştırılması. Etkileşimli etkinlikler oluşturma, ilgi çekici kısa sınavlar ve çevrimiçi testler. Modül 10. Veri koruma ve siber güvenlik. Modül 11. Bireysel ihtiyaçları toplu olarak takip etmek ve desteklemek için dijital araçlar. Özel eğitim öğretmenlerinin benzersiz ihtiyaçlarını anlıyoruz. İçeriğimiz, öğrencilerin öğrenme deneyimleri üzerinde anlamlı bir etki sağlayacak şekilde bu ihtiyaçları karşılayacak şekilde özel olarak tasarlanmıştır. Bilginin görsel olarak iletilmesi çok önemlidir.
Bu nedenle, dijital kaynaklarımızın neyle ilgili olduğuna dair hızlı bir anlık görüntü sağlamak için infografikler ve basılı broşürler hazırladık. İşbirliği Digi-Skills senin kalbinde yer alır. Ulusötesi ortaklarla toplantılarımız dünyanın farklı köşelerinden beyinleri bir araya getirerek etkili iletişim ve sinerjiyi teşvik etti. Gerçek kahramanlardan, yani danışma kurulu uzmanlarımızdan görüşler topladık. Onların değerli geri bildirimleri yolculuğumuzu şekillendirdi ve sonuçlarımızın gerçek dünyaya uygunluğunu sağladı. Burada çevrimiçi ve fiziki toplantılarımızdan bazı fotoğrafları görebilirsiniz. Ve işte karşınızda, İş Paketi 2'deki yolculuğumuzun sonuçları. İşbirliğinin, yenilikçiliğin ve özel eğitim öğretmenlerini güçlendirme taahhüdünün kutlanması. Tüm ortaklarımıza, uzmanlarımıza ve katkıda bulunanlarımıza çok teşekkür ederiz. Özel eğitimin geleceği için dijital becerileri birlikte yeniden tanımlıyoruz. Digi-Skills Sen ile daha dönüştürücü yolculuklar için bizi takip etmeye devam edin. Bir dahaki sefere kadar yeniliklere, eğitime devam edin.